Bana mı sordun sen, bana mı sordun? 3, 2, 1. Bana mı sordun? Seni ilgilendirmez, seni ilgilendirmez. Bana mı sordun? O bana mı sordun? Seni ben anlamadım. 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 Dım, dım. Sen bana mı sordun? Aman aman bana mı sordun? Aman aman aman, sen bana mı sordun? Aman aman aman, sen bana mı sordun? Aman aman, anlayamadım seni. Seni anlayamadım, seni anlayamadım, seni çok sevdim, anlayamadım. 3, 2, 1. Bana mı sordun? Bana mı sordun? Anlamadım ben de seni duyamadım. Anlamadım, seni duyamadım. Sana mı sordun? Bana mı sordun? Anlamadım seni duyamadım. Anlamadım seni duyamadım. 3, 2, 1. Bana mı sordun sana? Anlamadım. Kime sordun o zaman? Söyle sen bana ya başkasına söyledin. Seni duyamadım. Seni duyamadım. Bana bana mı? Bana bana mı? Sen neden bana na söyle. Aman aman aman, söyle şunu bana. Aman aman, söyle şunu bana. Aman aman aman, söyle şunu bana. Söyle söyle şunu bana. Söyle söyle şunu bana.
Söylemedin bana ne seviyorsun, anlarım seni, söyle artık, söyle artık. 3, 2, 1. Bana mı sordun dediğin an, sen bana sordun, ona dedim, biraz senden mi sonra sanırım, ben ne dedim senden dedim, ben anlamadım dediğini ben, sen ben ne dedim sen ne diyorsun, ona mı ilgili konuştum, sen bir öyle diyorsun, öyle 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 mi? Kapat kapat şunu, kapat kapat şunu, kapat, kapat kapat bana şu, kapat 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 şunu bana, kapat. 3, 2, 1. Bana mı sordun sen mi dedin? Bana mı sordun sen mi dedin? Yoksa ben mi dedim? Dedim bu dedikle ne bana mı söyle, ben mi sana söyledim, bana mı sordun? Bana mı sordun? Arkadaşlar bu şarkı için kendimi çok oyaladım. Bir like ve abone atarsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri için yakında yeni bir şarkı diyor. Yavaş yavaş aşk müzik her olacak şarkıma bir like gelsin.